Herkese merhaba sevgili dostlarım, ben Sercan. Bugün sizlere tek kol barfix'ten bahsedeceğim. Tek kol barfix nasıl çekilir, nasıl çalışmalar yapılır, bunları hep beraber göreceğiz. Tek kol barfix'te ısınmak çok önemli. İlk önce bundan bahsetmek istiyorum. Genelde her videomda bahsetmem gerekir ama bunları gerçekten bilmemiz gerekir. Isınmak hareketlerdeki performansımızı arttırır. Şöyle düşün, hiç bisikletin kilidi çelikten olan var mı bilmiyorum ya da elektrik direklerindeki kabloları düşünün. Sıcak havada nasıl esnek ve rahat bir şekilde duruyorken soğuk havalarda çok sert bir şekilde durur. Gergindir. Onları oynatmak zordur. Kaslar da aynı şekilde. Eğer kaslarınız soğuk bir haldeyse hareket yaparken onların kırılma, yani daha çabuk sakatlanma ve ısınık haldeyken ise esneme, harekete daha çok e, kabiliyet sağlama gibi detaylar önemli detaylardan birisidir. O yüzden hareket yaparken ısınmalarımıza önem göstereceğiz. Özellikle tek kol barfix gibi hareketlerde bilek bölgelerini ısıtmak ve önceliğimiz arka omuz olacak şekilde söyleyebilirim. Eğer ısınmadıysanız esintili bir hava vardır, bir şey vardır, sıcak değildir hava. Çektiğinizde barfix'i direkt arka kol bölgenizden sakatlanırsınız. Ciddi, o antrenmanınızı bitirirsiniz. Leş olur yani. Mesela bazı günler oluyor, bayağı motivasyonluyum, gidiyorum tamam parka atladım, hemen tek kol barfix çekeceğim, gitti omuz. Buradan hemen bir kas hasar görüyor. Birkaç gün, hatta üç güne yakın geçmiyor. O geçmemesi de bayağı motivasyon düşüklüğüne sebep oluyor ve antrenman yapamıyorsunuz. O yüzden tek kol barfix yapmadan önce barfix çalışmalarınızı yapın. Şimdi böyle bahsediyorum da kaç kişi tek kol barfix çekiyor diye düşünenler olacaktır. Bize nasıl barfix çekildiğini, tek kol barfix için neler yapılması gerektiğinden bahset diyebilirsiniz. Böyle diyenler de beğen butonuna basıp yorumlarda düşüncelerini belirtebilir. Tek kol barfix gibi hareketlerde önemli olan bölgelerden bilek, parmak kavrama kuvvetleri, bisepsimiz, öncelikle tabii ki bisepsimiz ve arka omuzumuz önemli. Belli bir dönemlerde tek kol barfix çektiğim dönemlerde kimisi arka omuz çalışmıyor gibi detaylardan bahsediyoruz. Saçmalıyorlar tamamen. Sırtınızı, kanatlarınızı, arka omuzunuzu ve bisepsinizi, bileklerinizi en iyi geliştirebileceğiniz hareketlerden bir tanesidir. Tek kol barfix antrenmanlarında genelde şöyle yapılır. Bir lastik yardımı ile hareketi yapabilirsiniz. Mesela lastik burada. Lastikten destek alarak diğer kolla çekiş yapacağız. Buradan tutuyorum mesela. Eğer lastiği buradan tutarsam çekiş yapmam daha zor olacaktır ilk zamanlar. Giderim lastiği en başından tutarsam ya da barfix demirinden iki parmakla az destek alarak tutarsam bu koluma yük, binen yük azalacaktır. Yaptığım şey şu. Şu an bu seviyedeyim diyelim. İlk önce size tek kol barfix göstereyim. Daha sonra şey yapalım. Şunun açısını güzelce bir geri alalım.
Şimdi size tek kol barfix'i göstereceğim. Tek kol barfix'te elimi aldım. Buraya kavradım güzelce. Kendimi saldım. Nizami yapmak çok zordur. Kolu tamamen açık bırakmak çok zordur. O da çok fazla tekrara ve çalışmaya dayanır. Geldim. Çıktım. Evet. Sağ koldaki performans buydu. Şimdi sol kola geçeceğim. Hareketi tam yapmak her zaman zordur. Nizami yapmak her zaman zordur. Tam açış, tam çekiş ve çenenin boğaza kadar gelmesi, yani demirin boğaza kadar gelmesi. Şimdiki antrenmanımıza bahsedelim. Abi buraya havlu alın, ip alın, neye tutunabiliyorsanız onu alın. Barfix demirine astığımız şeyi buradan tutuyoruz. Tuttuktan sonra böyle bir şeyden ya böyle bir şeyden tutunuyoruz. Gelin buradan tutalım. Bak buradan yavaşça çekerek buraya çıkıyorum. Sonra alıyorum bunu. Buraya asıyorum. Geldim. Evet. Bu tür çalışma en iyi çalışmalardan bir tanesidir. Ama öncesinde. Bakın öncesi çok önemli. Eğer temelimiz sağlam olmazsa eğer hareketleri yapamayız. Barfix çekmiyorsun, şınavı az çekiyorsun ya da barfix'i çok az çekiyorsun, önem vermiyorsun bilmem ne diyelim. Gelip tek kol barfix'te başarılı olmayı kesinlikle bekleme. Eğer çekiş kasların güçlü değilse yandın, yani boşuna zaman kaybedersin. O yüzden ilk önce barfix'imiz, dipsimiz, şınavımız, squat'ımız, bel çalışmamız, karın çalışmamız hepsi bir bütün olacak. Bunlar bütün olduktan sonra harekete geçeceğiz ve hareketin pratiklerini oluşturacağız. Hatta güzel yapılan yorumlardan bir tanesine tek kol barfix'le ilgili bir antrenman programı da ayarlamayı düşünüyorum. Çekiliş şeklinde düşünebilirsiniz bunu. Güzel yorumlarınızdan bir tanesine yapacağım bunu. Şimdi tek kol asılı kaldı, kendimizi çektik. Bunu ne kadar tekrar yapabiliriz? Yorulduğumuz kadar. Daha sonrasında yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi, eğer hiç imkan sağlayamıyorsak bu tür bir şeyde, geldik buradan tuttuk. Lastiği asabildiğimiz bir yer düşünün. Buradayız. Tek kol çekiyormuş gibi bakın. Eğer omuzu bu açıyı yakalarsanız vücudunuz dağılmadan, yani merkezden ayrılmadan buraya toplanacaktır. Yani yukarı çıkışınızı rahatlatacaktır. Tuttuk. Hop böyle. Bakın şimdi. Aynı demirde yapıyormuş gibi yapacağım. Hatta şunu yakınlaştırayım. Biraz ışık sıkıntı, kusura bakmayın.
Bakın şimdi gösteriyorum. Buradan tuttum. Lastikten tutuyorum. Buradayım. La, hatta benim inmeme gerek yok. Ben yanlış yaptım. Lastikten tuttum. Kendime doğru çekerken omuzumu böyle çeviriyorum. Denge alıyorum. Buradayım. Çektim. Böyle. Bunu yaptığımızda ne oluyor? Buradaki kanat, sırt kaslarımız aktif halde çalışıyor. Yani normal barfix'i çekiyormuş gibi tek kolla çalışıyor. Alıyorsun abi. dört set on iki tekrar mı yapıyorsun? üç set on beş tekrar mı yapıyorsun? Sürekli yap. O kolunu o pratiğe alıştır. Bakın durdum, çekerken omuzumu verdim. Omuzumu verdim. Omuzumu verdim. Omuz vermenin olayı biraz daha momentum böyle oraya toplanmak için. Sırtı açık bırakmamak için. O yüzden bu güzel çalışmayı da yapabiliriz. Onun haricinde güzel çalışmalardan bir tanesi de tek kol barfix için. Açık tutuyoruz. Geldik. Bir buraya çıkıyoruz. Bir buraya çıkıyoruz. Aynısını bu tür bir barda yapabiliriz. Bir buraya. Bir buraya. Bir buraya. Bir buraya. Şimdi farklı bir detaydan bahsedeyim. Biliyorsunuz mesela barfix çekemediğimiz zaman ne yapıyorduk ilk zamanlar? Barfix demirine zıplayıp tutuyorduk. Tuttuktan sonra yavaş yavaş aşağı iniyorduk değil mi? Ya da çıkıyorduk bir sandalyeye. Sandalyeye çıktıktan sonra buradan tutunuyorduk. Yavaş yavaş aşağı inmeye çalışıyorduk. Abi aynısı. Hiçbir mantıksızlık ya da farklı bir şey yok. Geldik buraya. Tek kolla yetişebileceğimiz bir barfix demiri düşünün. Kimisi bana bu barfix demirini çok aşağı yaptığımı söylüyordu. Antrenman yapmak için tam tutabileceğiniz bir hiza gerçekten en iyisi. Geldim, buradan tuttum. Bakın şimdi çekemiyorum değil mi? Ama bunu negatifini yani tersini yaparak harekette devamlılık sağlamaya çalışacağım. Geldim, atladım, hop hemen düştüm bakın. İlk zamanlarım şu an öyle düşün, ilk zamanlarımız gibi. Atladım, hemen düştüm. Atladım, biraz dayanmaya çalıştım, hemen düştüm. Hemen buraya geçiyorum. Atladım, tutmaya çalışıyorum kendime. Atladım, tutmaya çalışıyorum. Bunu yapıyorsunuz diyelim bir hafta. Çok tersten döndüm sanırım. Bunu bir hafta yaptınız diyelim. Diğer hafta ya da iki hafta sonra şöyle olacaktır. Atladınız daha yavaş, güzel. Atladınız daha yavaş, güzel. Hop. Kollarımız kuvvetlenmeye başlıyor. Kuvvetlendikçe bizi tartmaya başlıyor. Ve benim nefesim kesilmeye başlıyor.
Eğer ki bu tür antrenmanlara çok merakınız varsa, vücut ağırlığı ve kapalı mekanlarda çalışabileceğiniz antrenman programlarına ihtiyacınız varsa sokak harici, sokak içinde yazıyorum biliyorsunuz. Evde yapabileceğiniz en mantıklı ve en verimli egzersizleri sizlerle paylaşıyorum eğitimlerimde. Eğitimlerime katılmak için açıklama kısmına veya i butonuna bir yerden gidebilirsiniz. Hop. Şimdi diyelim iki hafta böyle geçti. Üçüncü haftaya geçiyoruz. Yani üçüncü haftada olmayacak tabii. Mükemmel barfix'e kalanlar falan kavuştuk ya. Ondan sonra bunlar var. Geldik, atlıyoruz, artık kolumuz bizi tutmaya başlıyor. Bakın. Atladık, tutuyoruz. Atladık, tutacağız şimdi. Atladık, tutuyoruz. Eğer tutmaya başlarsanız eğer verimli bir miktarda artık iş dönmeye başlıyor. Olmaya başlıyor. Olacak, olacak, olacak oluyor. Daha sonra şimdi tutuş kısmını hallettik. Statik kısmını hallettik. Sizi şöyle alayım. Hallettik ya, artık dayanabiliyoruz bilmem ne. Önemli olan kısımlardan birisi bu noktayı düzken kitleyebilmek. En zor noktadır. Nizam yapmak için bu kolu hop buraya kilitlememiz lazım. Yerden azıcık destek alarak sürekli bu şekilde çekişler yapacaksınız. Çünkü kimisi buradan başlatır tek kolu, kimisi buradan. Ben buradan basabiliyorsam benim buradaki kaslarımı kuvvetlendirmemle alakalı. Geldim, sürekli çekiyorum. Ya da geldim buraya kadar. Geldim buraya kadar. Hareketin başlangıç ve bitiş noktalarını güzelce çalışıyoruz. Geldim buraya kadar. Şuradan döneyim. Başlangıç ve bitiş noktalarını çalıştık. Artık hareketi yapma dönemine geldiğinde tekrar te- tek tekrar çıkarttığınızda artık hareket bir şekilde yoluna girecek, olmaya başlayacaktır. Biliyorsunuz ki gündemde şu an koronavirüs ile ilgili salgınlar, ölen insanlar, hastalanan insanlar gibi belli durumlar alınıyor, belli tedbirler alınıyor ülkelerde. Kapalı mekanlarda antrenman programları oluşturmuyor, antrenmanlar yapılmıyor diyeyim daha doğrusu. Belli dönemler boş bırakılıyor. Bu dönemlerde kendinizi Street Workout sporuna adayabilirsiniz, açık alanda çalışabilirsiniz ya da en güvenli, virüsten en güvenli yerlerden birisi olan evinizde antrenman programlarınızı devam ettirebilirsiniz. Daha bilinçli ilerlemek isterseniz eğer de eğitim paketlerime katılabilir. Harekete yönelik, sokağa yönelik, eve yönelik her türlü çalışmayı bulabilirsiniz. WhatsApp üzerinden sürekli olarak irtibat halinde kaldığımız güzel bir eğitime sizleri beklerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.